Kübra hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Hayırlı olsun yeni kanalın Kübra.
Ben de gelebilir miyim?
Teşekkürler, ben de sağ olsun. Bu benim prensesim. Dayısının bir tanesi. <laughs> Ne yapıyorsun Kübra? İyi misin? Bak kalp yolladı sana. Teşekkürler ablası, sağ olasın. Ne yapıyorsun? Yayını beğenelim lütfen. Kanala abone olalım.
Selamünaleyküm kardeşlerim.
<laughs>
Çıkma.
Bu da benim
Yeğenim.
Yeğenim, kız kardeşimin oğlu. İkiz bunlar. Gülücük gönderdi sana göre.
Efekt yapamıyor mu?
Teşekkürler, teşekkürler, sağ olsun.
Efekt, Efekt.
Bak yok, efekt yapamıyorum. Efekt yok bende.
Teşekkürler.
Tamam hadi geç.
Coşkun
Ne yapıyorsun Kübra, iyi misin?
Şey yap. Böyle etkiliyorsun ya. Tap bir şey yapıyordun, onu yap.
Rica ederiz, ne demek. Ne yapıyorsun Kübra, iyi misin?
Size tavsiye edeyim. 4 kişilik 10 çeşit meze 950 TL.
Reklam yapma, reklam yapma. Daha o şey gelmedi kanal.
Bu yaptığın
Vallahi ne olsun Kübra, abimin yanındayım. Öyle bir dedik oturalım, yiyelim. Bak. Sen ne yapıyorsun Kübra görüşmeyeli? Nasıl gidiyor?
Abla, abla. Anne, abla, benim çektiğim bir fotoğraf vardı ya hani böyle durdum. Abla, ben anneme.
Aleykümselam Kübra, söylerim. Sen ne yapıyorsun, ne diyorsun? Nasıl gidiyor? İyi. Geliyor yani küçük kediler geliyor.
Anne bak, Beni nasıl çekti? Şimdi ben bunu edit yapacağım.
Büyüdü. İyi, güzel. Büyüdüyse süper.
Şey oluyordu ya ilk rengi sonra
Ben de işte kanalımı büyütme şeyindeyim. Büyüme aşamasındayım. Allah izin verirse bir sene içerisinde 1 milyon aboneye ulaşacağız inşallah. Öyle hedefliyorum çünkü. İnşallah. Sen de çevrendekilere söyle Kübra. Bol bol çünkü abone ihtiyacımız var. Beraber kanalımız büyüsün etsin. Amin inşallah Kübra, sağ olsun. Bu kanaldan da bana abone oldun mu? Yeni kanalından abone oldun mu bana? Teşekkür ediyorum, sağ olsun Kübra. Ne var ne yok, kedilerle aran nasıl?
İzle. Aga be yak be. Ben ağzına vurayım çocuğum olur.
<laughs> Doğrudur Kübra, haklısın. Yani kedidir bu. Nesilleri çoğalıyor işte. Asil, kapat oğlum kapıyı. Yavaş. Bir tane burada vardı. Yanımda bir tane vardı. Gitti şimdi de. Artık nereye gittiyse.
Anne, korkmayın gel. Anne bak buradaki. Bak anne. Bak buradaki. Bu Ureta.
Yolda giderken bile kediler yanıma yanaşıyor. Kediler, köpekler. Evet, kedi. Siyah benekli böyle.
Anne, al
Gelip yanaşıyor bir şey vermem için ama işte bir şey veremiyorum.
Sevgilim istiyor ama belli. Kim o? Yalan. Yalan anne. Anne bu kadar yeter.
Hepsi.
Yalan. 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 Anne.
Hiç düşünme.
Yalan.
Gelirse gösteririm sana Kübra.
Anne bak.
Anne bir şey olmaz ya. Bu şarkıyı değiştir, ben sevmedim, beğenmedim. Rümeysa.
Şimdi hafta sonu ya.
Ne yapıyorsun?
Girenler oluyor sağ olsunlar.
Gelsene.
Anne bunu niye
Gelmem tabii ki.
Yalnız bırakmıyorlar beni.
Bir hafta ben geldim alırım.
demiyor?
Selam sevgiler olsun. Diyorlar abi kanalın şu kadar bu kadar, teşekkür ederim.
Hayır.
Ediyor sizlerin desteğiyle sağ olsunlar.
Nasıl olur sen bir daha gelme.
İyi güzel yani, alışmışlar ya size, onun için bakıyorlar işte.
Gelmedi.
Yani kediler böyle hassaslar insanlar yani, besleyip büyüttüğünüz halde düşkün olurlar sizlere.
Rümeysa. Rümeysa sağır bence.
Anne, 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 hani bir tane şarkı vardı ya.
Görüyor.
Bir tane başka bir kızla diye bir şarkı vardı ya, onun ismi neydi?
Hem de işte bizim evin önünde 4-5 tane kedi var. Onlar yanıma yanaşıyor işte, yemek veriyorum, seviyorum, ediyorum onlar da.
Hayır. Başka bir kız.
Onlara verince ötekiler de geliyorlar.
Başka bir ne varmış? Şarkı vardı ya, onun
Ötekiler de derken 10-15 tane bir tane 10-15 tane kedi oluyor bizim evin önünde.
Başka bir
Efendim?
Kaldığımız evde.
Bana ne? Gel en baştan gel dedim. Ne zaman kalkacağız? Anne biz ne zaman kalkacağız?
Zaten kediler olmasa
Ha, dayım gelene kalkarız biz Rümeysa. Gelme ya.
<laughs>
Geliyorum ya. Gel ya da gel. Benim oraya gel.
aynen doğru söylüyorsun.
Geliyorum ben de. Geliyorum hadi.
Abla biz Coşkun dayıma geçecek.
Hızlı gel. Oğlum zaten biz ne zaman kalkacağız?
Eğer şey olursa yarın videolarını çekerim.
Zaten geldim eşofman çek altına.
Bizim evin önünden şey olursa, kediler olursa videolarını çekeceğim hepsinin.
Gel altına
Anne, biz şimdi nereye gideceğiz ben anlamadım. Biz şimdi Rümeysa gelecek, eve gitmeyeceğiz.
Tamam hadi hızlı gel.
Coşkun dayıma gelecek.
Anne. Bir dakika şurada zaten şimdi izleyeyim ben bana. Ay çıktı mı? Eşofman çekiyormuş altına.
Atılamazlar ya, o kadar da şey olmaz.
Hani gidecek?
Yani kendi canlarını tehlikeye atmazlar onlar, merak etme.
Düştüm bu halle.
Okul nasıl gidiyor Kübra? İyi mi kötü mü? Videolarını görüyorum senin ben.
Sesim kim geliyor? Neden çok yıllar geçti. Enerji bitti mi dayı?
Düştüm bu hale.
Bitti mi?
Tamam, görüşürüz Kübra. Allah'a emanetsin. Bay bay.
Düştüm artık bu hale.
Kübra dediğim senin Asya'nın yaşlarında.
Senin
Görüşürüz. Bay bay. Selamlar annene.
Dayı
Selam sevgilerim olsun.
El gözü.
Elis'im sen niye girmiyorsun kızım YouTube kanalıma? Canlı yayın açtım mı?
İnternetim yok. Hattım da kapalı.
Evden de bağlanmıyor musun?
Evimden internet yok.
Hiç mi? Allah Allah.
Alo. Ne yaptın? Hadi be. Çıkacağım şimdi, yürüyeceğim buradan daha köşeye. Hadi kaç dakikaya geçeceğim böyle? Tamam, 10 dakika sonra. Bye.
Orada mısın?
Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler. Anne bak şimdi beni izle.
Abi ben de
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hallettim.
Hallettim.
Şimdi bu ilk canlı yayın açtım mı?
Hallettim diyeceksin.
İlk moderatörüm Arda'ydı.
Yo, ben de.
Tamam, senden önceki o. Seni sonra ben moderatör yaptım Elis'e.
Vay be.
Gerçekten söylemedim sana.
Unutmayacağım.
<laughs> Gel buraya gel.
Unutmayacağım. Teşekkürler.
Gel buraya gel.
Hallettim.
Kızım benim.
Hallederken doldu küldük.
<laughs>
Allah'ım bu halimi görmesin. Çok Allah'ın unuttuğu yere kadar yürüyeceğim daha.
Bir şey olmaz.
Yaklaştım.
Açtın mı? Aç.
Bunu
Aç aç aç. Ya da bu değil. Altlardan short al. Anne anne bak izle. Short al. Aç. Short. Kısa videolar. Bak anne izle. Bak bana yap.
Hallettim.
Sıra sen.
Teşekkürler. Hallettim. Hallederken
Açılmıyor. Bir daha bak.
İnternet yok.
Aşkım çok fazla ondan da ben düştüm bak ondan çok iyi futbol. Ben tuvalete gittim. Tofaş Doğan esmeri sesmeri çok severim. Hayır.
Teşekkürler. Annesi.
Seviyoruz abi. Aa, sesim nereye gitti?
Kaçtı.
Evet. Arkadaşlar.
Canlarına biz müsait çıkıyoruz.
<laughs> Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Kapattılar, çıktılar. Çekil. Aselim.
Hı.
Gel aşkım.
Teşekkürler. Hallettim. Hallettim.
Kapat şu kapıyı, kapat.
Hallettim. Halletmesine de oldu.
Ey, alışamadım bir türlü şuna ya. Viskiye.
Kibritler. Kapıyı açsana.
Gel kapıyı kapat.
Allah.
Asilim. Oğlum oturur musun artık?
İnternet bitti what?
What is your name?
Çıktılar çıktılar. Yok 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 kimse.
Abone olun, like atın.
Daha da gelen var. Neyse kapatalım. Yarın açarım tekrardan.